Ne yapıyorsun?
Bir dakika, bir dakika yanlış anladın.
Neyi yanlış anladım? Sapık mısın sen? Ben iki saattir orada güneşleniyorum.
Ya ne sapık, ne alakası var?
Çık dışarı.
Aa, sapık mı? Aşk olsun ya. Ne alakası var sapıkla ya?
Sapık ne aşk olsun geri.
Bir şey yok. Var peşimde diyorum.
Ya ne tehlikeli adamlar sapık sapık geliyorsun.
Ama görmediniz mi?
Neyi görmedim?
Birazdan silahlar çık.
Polis yok mu? Güvenlik yok, güvenlik yok mu?
Polis, hayır hayır polis, hayır hayır polis yok, polis yok, hayır, hayır.
Dokunma bana. Deli midir nedir ya sapık? Polis istiyorum ben.
Ya bir dakika, polis yok, hayır. Hayır polis yok.
Dokunma bana ya. Bana dokunma.
Ne oluyor? İyi misiniz efendim?
Ah! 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 Çok özür dilerim. Çok çok özür dilerim.
Sen ne yapıyorsun?
Ya refleks olarak çak.
Sana yardım etmeye çalışıyorum, görmüyor musun?
Ya tamam da yardıma ihtiyacım mı var sence? Atmışım zaten adamın suyu. Ona da bir tane çakmışım yumruğu.
Sen benim kim olduğumu biliyor musun?
Sen benim kim olduğumu biliyor musun? Sırf sizin gibi adamlar yüzünden bir daha gelmeyeceğim marinaya. Gelmeyeceğim bir daha marinaya. Sırf sizin gibi insanlar yüzünden gelmeyeceğim. Ben biliyorum başıma bunların geleceğini. Züppe kendini beğenmiş bir herif. Oo, sabah da ukala ukala konuştu.
Sen yüzerek mi kaçacaksın? Gerçekten aklına gelen en iyi fikir bu mu? Gel lan buraya.
Efendim? Ya yok çıktım geliyorum işte. Hayır herifin dili yüzünden bütün planlarım alt üst oldu. Tamam gelince anlatırım. Hadi bay bay. Gel. Gel gidelim Hilal'le konuşalım ya. Gel anlatalım durumu yani. Bakalım kime daha çok kızacak. Ya. Ben de öyle tahmin etmiştim. Kapıyı kapat.
Hiç merak etme.
Nereye gidiyorsun?
Sen devam et. Ben ineceğim zaman söylerim sana. Ya senin o teknede ne işin vardı o kalantor adamlarla beraber? Ne yapıyordunuz? Eskortlu parti falan mı veriyordunuz?
Önce sen. Senin ne işin vardı yan teknemde? Sonra da Hilal'in evinde, tam da dibimde. Ne tesadüf.
Ben arkadaşımı ziyarete gittim. Ama bir baktım partici adam Hilal'in evinde, Hilal'in yanında. Aa, ne tesadüf.
Ya sen şaka mısın? Parti falan yoktu, tamam mı? Adam teknesini satmak istiyordu. Ben de Hilal'e sürpriz yapacaktım. Hepsi bu.
O herif dedi ki tehlikeli adamlar peşimde dedi. Neden? Ne oldu? Ne oluyordu?
Doğru. Zaten adam mafya gibi bir şeydi. Parayı da nakit istedi. Ben de kabul etmedim. Tartıştık. Hepsi bu. Oldu mu? İkna oldun mu?
Oldum, oldum, ikna oldum.
İyi.
Sıra sende. Neden marinada olduğunu Hilal'e söylemiyorsun?
Yani aslında seni hiç ilgilendirmez. Yani anlatmak istemem. Ama aradaki sular biraz durulsun.
Ay çok teşekkür, çok iyi niyetlisin.
Evet öyleyim. Üf, o tekne benim eski sevgilimindi, tamam mı? Yani ben de Musti ile böyle olaylı bir şekilde ayrılmıştım. Hilal de görüşmemi istemiyordu. Ben de o yüzden söylemedim Hilal'e. Tamam mı? Oldu mu? İkna oldun mu?
Yani sen İstanbul'a geldin, eski sevgilinle barıştın ve bunu Hilal bilsin istemiyorsun.
Hayır, bilemedin canım. Ben eski sevgilimle falan barışmadım. Ama barışsaydım da söylerdim Hilal'e ya. Şu anda sadece anlatmak istemedim, o kadar.
Yani bu benim ilişkime sen onay veriyorsun. Hilal senin ilişkine karışıyor. Siz bu, bu ne? Ya ben hiçbir şey anlamıyorum sizden ya.
Ee, sen bizi şöyle düşün. Erkeklerden dili yanmış kadınlar kulübü.
Bu çok orijinal.
Ben sana onay vereyim, dua et. Yani o zaman anlarsın orijinal mi değil mi? Tamam. Ha, e, bu arada şurada inmem lazım. Müsait bir yerde inecek var. Sağ ol.
Rica ederim. O zaman Ece, sana kendimi sevdirmek için her şeyi yapacağım.
Ya seni şimdiden sevmeye başladım.
Ben de seni.
Akşam görüşürüz. Enişte. Ha, dikkatli git. Bay bay. Gıcık herif.
Küçük.
Pişt. Onur, Onur. Hilal nerede? Hilal gelmedi mi hala? Ay bu arada bir şey diyeceğim. Seni içeride çekiştire çekiştire bitiremediler bir türlü.
Sana bir şey söyleyeyim mi?
Söyle.
Hiçbir sorun çıkmayacak eğer onu merak ediyorsan.
İnan umurumda değil ama ben de sana bir şey söyleyeyim. Bak her şey olacağına varır. Kendini hazırla. Hah, ne oldu? Ne yaptın, iyi misin?
Ne oldu? Nasıl geçti? Ne dedi annen?
Her zamanki gibi annem tüm sorumluluğu Civan abime devretti.
Ee, ben kaçtım, size iyi konuşmalar. Hop, hop, hop.
Tamam, problem yok. O zaman Civan abinin gözüne girmek için ne gerekiyorsa onu yapacağız. Hatta bence yarın onu beraber karşılayalım. Ne dersin?
Harika olur.
Güzel.
Benim biraz işim var.
Evet, benim de biraz işim var. Sağ ol bu arada bıraktığın için.
Ne haber? Teşekkürler, sizleri sormalı.
Kafeye mi girdin sen? Ya senin kafede ne işin var? Hani işin vardı? İki tane mi kahve aldın? İkinci kahve kim bilir? Şimdi yakaladım seni. Yakaladım seni.
Aa.
Sen beni mi takip ediyorsun?
Kim o kadın?
Hangi kadın?
Hangi kadın mı?
Gömleğiniz tam istediğiniz gibi Onur Bey. Buyurun.
Teşekkür ederim Deniz Hanım. Deniz Hanım bu arada sizi tanıştırayım. Bu Ece, Hilal'in arkadaşı.
Merhabalar.
Merhaba.
Benim kısa bir işim var, hemen geliyorum.
Tabii ki. Nişan için takım lazım da malum. E sen utanabiliyorsun da. O zaman bir kahveyi hak ettin. Double shot espressoydu değil mi? Afiyet olsun.
Güzel. Madem seni takip ettim biliyorsun. Neden bir şey yapmadın?
Kiminle dans ettiğini anla diye.
Hmm. Hmm. Kötü kahve bu. Ayrıca soğumuş.
Soğumuştur. Şimdi izin olursa benim denemem gereken birkaç takım daha var. Sana iyi günler.
Var sende bir numara var ama çözeceğim. Çözeceğim. Bu arada yakışmış.
Bir bardak su rica edebilir miyim? Çok güzel olmuş. Olabilirdin. Eğer bir kolye ya da bileklik bir şey taksaydın. Çünkü inci mesela bunu olur yani olur, boş duruyor çünkü orası şu an.
İnci kolye ya da bileklik takabilirdim bu kıyafete.
Yani yani bir bo- boş duruyor. Bir şey bir şey bir şey istiyor.
Bekle. Seni kırmayacağım ve deneyeceğim. Bak bakalım olmuş mu? Oluyor mu? Lütfen ama dürüst ol.
Bakayım.
Bu kadar kuyumcunun arasında bunu yediremezsin. Gerçi kimse de seni sorgulamaz zaten.
Zaten de yakışmadı. Dur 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 hiçbir yere gitme. Hazır gelmişken yaptığım kanepelerin tadına bak.
Seni övmek gibi olmasın ama sen bu işte gerçekten çok iyisin.
Yes.
Hilal'i parası için kullandığına adım gibi eminim.
Hmm.
Ama bu kanepeler çok iyi.
Seninle şu an tartışmayacağım.
Hı.
Bu arada ne diyorsun sen ya? Garip garip cümleler kuruyorsun. İltifat mı ediyorsun? Övüyor musun? Yeriyor musun? Gerçekten anlamadım.
Onurcuğum seni arıyorum ya. Neredesin?
Ne oldu?
Sana hediyeni getirdim.
Hediye mi?
Açsana.
Hilal ne gerek vardı hediye ya?
Olur mu öyle şey? Erkeği gösteren saatidir derler.
Ben karakteridir zannediyordum.
<laughs> Hadi dene.
Hilal bu saat çok pahalı. Sen niye böyle bir şey aldın?
Ya saçmalama. Hiçbir şey senden değerli değil. Ayrıca o eski püskü saati kaybetmene ben çok sevindim gerçekten.
Operasyon iptal. Operasyon iptal. Nasıl ya?
Ayla Hanım. Ayla Hanım. Abi. Ayla Hanım.
Abi kolonya getirin lütfen.
Kadir! Ne oluyor? Kim bunları patlattı ya? Ambulans çağır. Müziği kes! Kes müziği!
Ayla duyuyor musun beni? Ayla duy beni, duy beni ne olur Ayla.
Allah'ın cezası, ayıltma beni.
A A Ayla? Ayla.
Onur nerede?
Odanızdaydı efendim. On... Yürü. Ayla.
Ay, ay, ayılt.
Dur! Dur! Yakaladım seni.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.